Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dan the Man zor mod üçüncü bölüm oynayacağız. Yani tam üçüncü bölümü söyleyemem ama neyse. Direkt başlayalım. Dün neden video gelmedi ve ondan önceki gün, ondan önceki gün üşendim. Ondan sonraki gün e, üçte altı arası elektrikler yoktu. Hatta altıdan daha uzun süre elektrikler yoktu galiba beş evlerde. Şunlar da her zaman kaçıyorum. Bak bir boka yarasalar. kırk tane şuriken mi? Wow. Daha demin kırk tane şuriken yazıyordu. Excuse me. Aman. Silahları açıyorum. Altın. Bakın kırk tane şurikenim varmış. Anın. Ve cidden dört yıl çok güçlülerim. Amık manyakları. Beni görmedim bile. What the... Bu arada inanan kart aldım ama hiç bok yapamıyorum. Neden? Yaşım tutmuyor abi. Bir yaşta kaçırdım yani. on, on üç yaşı doldurmanız gerekiyor ve on iki yaşındayım. Cidden şansım sikeyim ama. Ocağı da çok var yani. Bir bok halledeceğim yani onu. Hayır. Lanet olsun. Sadece lanet olsun. Unuttum reklam. Neyse beraber. Aa reklam. <laughs> Ve reklam çıktığı zaman neden mi kesmiyorum? Üşeni geçtik. Buradan atlanıyoruz zannetmiştim. Ve çaktırmayın, edit yapmayı bilmiyorum. Ananız. Canım yarıya düştü amına koyayım. Ve çaktırmayın, edit yapmayı bilmiyorum. Lan oyun kasıyor. Oo. <gasps> Anam.
Hadi bakayım. You just die. Knockout almam sebebi daha bir oyuna harcama yapacağım. Şu altın şövalye etkinliği geldi. Onu da altın pes alacağım. Şu karanlık altın şövalye mi onu almak istiyorum. Şarjım dolmasını bekliyorum. Dışarı çıkacağım zaten bundan sonra da. Şu kralın yüzüne bak. Kralın tipi, tipi kes. Öl lan. Lan sen nerede geldin? Ölüyorum. Excuse me. Kralın tipi kes bu arada. Lan oğlum, zaten kendim de işim bir bak göremiyorum. Şine. Daha demin yarım saat öldü adam ya. Eee, bunu görmediniz. Telefon niye kasıyor? Okey, altın almasam olmazdı. O, şu komutanlar çok güçlü ya. Normalde de çok güçlüler zaten. Bir de alt, bir de zor modda ayrı güçlüler bak. dört beş beş yedi abi. beş yedi cidden. Max A K tüfekten beş yiyor bunu.
Jetpack'lerden birer tane bize de verselerdi ne fark ederdi ya. Havadan havadan indirirdik. Sıkıldım. Ay lan kim oraya altın koyar ki? Ay bu evet. Ay görüşürüz. Şu tüfekli orospu çocuklarını hayatta hiç nefret etmediğim kadar nefret ediyorum. Hadi şunlardan da ama oraya nasıl çıkalım? Oh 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 oh. Kodumun evladı. Ananı. Lan bu önceden zıplayamıyordu. <laughs> Şerefsizlik modu.
Bu arada manyağı üç yüz canı varmış. Ve it. Evet, tamam. Şikel abi ben ya. Düşünürken ben. Neyse. Görüşürüz. Yarın yeni bölüm atarım da şu sandığı açalım ki. beş yüz altın mis. Şunları maxlıyorum ya. Ama hiçbir şey param yetmiyor. Josie'ye verelim. Neden bunları maxlıyorum? Çünkü ee, füzeleri maxlamak için ikisinden de bildiğin on bin istiyor. Yani mantıksız. Neyse, yarın yeni bölüm atarım, görüşürüz.